Şuraya bak, kral çıkıyor balkona, kimsenin sikinde değil. Üç kuruş kazanacağım diye at gibi koşturun bütün gün. E hani kimse yok?
Ne bekliyordunuz?
Ne bileyim canım. Kral oldum ben bugün. Siyon insanlar toplanmıştır. Çıkarım, kalabalık, tezahürat falan. Açlara para atarım. Hiç öyle bir şey olmadı.
Gerçekten muhteşem bir yüzyıl olacak.
Sus be. Evet. Asıl konuya gelelim. Orion, Lark. Bir şey merak ediyorum. Ee, artık ben kral olduğuma göre kimse bana bir şey yapamaz değil mi?
Söz konusu bile değil majesteleri.
Hmm, güzel. Bana bakın. Hanımlar beyler, ben artık bu sarayın fitnesinden fesatından bıktım. Kimse kimsenin arkasından iş çevirmeyecek. Bundan sonra herkes birbiriyle şeffaf ve samimi bir şekilde iletişim kuracak. Kral olarak
Tenyo! Kral Tenyo! Gökler aşkına!